AK Parti Kayseri Milletvekili ve Türkiye-Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Başkanı Doktor İsmail Emrah Karayel ilçe ziyaretlerine devam ediyor. Karayel bu kez de Yeşilhisar ilçesini ziyaret etti.
Argıncık Toplantılar Sitesi esnaflarını ziyareti sonrası Yeşilhisar ilçesine geçen Karayel, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Hacı Sait Güneş, Yeşilhisar İlçe Başkanı Mustafa Çeçen, Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan, Belediye Meclis Üyeleri ve ilçe teşkilatı ile birlikte Derbentbaşı Mahalle Muhtarı Abdurrahman Bütün, Başköy Mahalle Muhtarı Yusuf Tuncer, Güzelöz Mahalle Muhtarı Yüksel Aktaş ve mahalle sakinleriyle görüştü. Karayel, Derbentbaşı, Başköy ve Güzelöz mahallelerinin ziyaretlerinde hasta ve yaşlıları ziyaret etti. Geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Karayel, Güzelöz Mahallesi'nde fırında erişte ve ekmek yapan sakinlerle sohbet etti. Kayseri Milletvekili İsmail Emrah Karayel ziyaretlerine Yeşilhisar ilçe esnaf ziyaretleriyle devam etti. Hayırlı, bol kazançlar diledi, vatandaşlarla sohbet etti. Karayel, Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Çeçen, Kadın Kolları Başkanı Fitnat Arabacı, Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Samet Harmancı ve teşkilatın katılımıyla istişare toplantısı gerçekleştirdikten sonra ilçeden ayrıldı.